Merhaba arkadaşlar. Bir patik motifimiz var bu videomuzda gene. Onu paylaşacağım sizlerle. Yapılışı çok kolay arkadaşlar. Çok kolay bir desen. Takip etmesi çok kolay. Sayıları çok kolay. Bunu vereceğim şimdi. Bir arkadaşımız lale ve gül deseni istemişti. Bir tane hazırladık şu anda. Bunun ilmek sayı... Şimdi şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar, ilmek sayısına geçmeden önce. Son zamanlarda ben patiklerimde desenleri özellikle şu kısma verdirmeye çalışıyorum. Şu aşağıda arkadaşlar, şu taban kısmında daha çok sayı bırakıyorum. Üste çekmeye çalışıyorum arkadaşlar desenleri. Giyildiğinde daha net görülsün, daha güzel görülsün diye. Tam bunları ortalamıyorum arkadaşlar. İlmeklerimin tam ortasına bakın yerleştirmedim. Şu kurdele var altında, yaprak var. Bu yaprağı daha çok şu tarafa doğru kaydırdım arkadaşlar. Giyildiğinde daha güzel görünüyor. Daha desen üstte görünüyor giyildiği zaman. Arkadaşlar iki tane lale motifi yaptım. Patiğim için 3 tane hazırlayacağım bu patiğimde ben. Ve patiğimin burun kısmını ise diğer videomda göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bundan sonraki videomda hemen burun kısmına geçeceğiz. Bu şekilde. Ve sesimden dolayı da özür diliyorum arkadaşlar. Çünkü gribim. Biraz sesim pürüzlü gelebilir. Evet, şimdi ilmek sayısına geçiyorum arkadaşlar. Şurası taban sayısı arkadaşlar. Şuraya da yazmış olduğum gibi 23 tane ilmekle başladım ben bu patiğime. 23 ilmekle başladım. Ve hemen sayılarıma geçiyorum arkadaşlar. Şurada bir tane sıra bıraktım arkadaşlar. Bakın bir tane boş ördüm ve hemen yaprağıma geçtim, modelime geçtim arkadaşlar. Ve şurada da bakın bir tane ördüm. Burada da bir sıra öreceğim ve üçüncü laleme geçeceğim. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ve şimdi birinci sıramda benim. Bakıyorum 8 tane arkadaşlar, şu sayılara da bakabiliriz. Renklerden takip etmek tabii ki daha kolay olacaktır her zaman. Modelimizi işlerken de hep renkleri takip ederek gidiyoruz zaten arkadaşlar. Bir alttaki renge bakıyoruz, bir üstteki renge bakıyoruz, alttakine bakıyoruz. O şekilde oluşturuyoruz. Ama burada hani size kolay anlatabilmek için ben sayıları yazıyorum arkadaşlar. Başlamışız 23 ilmekle. 8 tane örmüşüz arkadaşlar zemin. 3 tane yeşil örmüşüz. Bir tane boş bırakmışız. Bir tane boş bırakmışız. 3 yeşilden sonra boş.
Bir tane yeşil, boş, 3 tane yeşil örmüşüm arkadaşlar ve 3 tane zemin rengimi örmüşüm. Bakın birinci sıra diye tarif ettim. Deseni birinci sıradan desenin birinci desenden itibaren başlattım arkadaşlar sıralarımı, sayılarımı diyeyim. Bakın burada boş örmüşüz. 9. sırada, yani ilmeğimin 9. sayısında 3 tane yeşil vermişim. Bir tane zemin örmüşüm, bir tane yeşil örmüşüm, bir tane zemin örmüşüm, 3 tane yeşil örmüşüm, 3 tane zemin örmüşüm ve şuraya geçmişim arkadaşlar. 2 tane de buraya istediğimiz rengi koyabiliriz. Ben krem rengi koydum arkadaşlar. Beyaz koyabiliriz, pembe koyabiliriz. Tercihe göre. Şu iki ilmek de arkadaşlar koymuşuz ve 23. ilmeğim benim şu kenardaki boş gitmiş. Şurası boş yürümüş arkadaşlar. İkinci sırama geçiyorum. Zemin rengim. İkinci sıramdayım. 3 tane arkadaşlar. 3 tane 1, 2, 3 tane 1, 2, 3 tane zemin örmüşüm. 1 yeşil örmüşüm. 1 zemin, 1 yeşil, 3 tane zemin, bir tane yeşil örmüşüm arkadaşlar ikinci sırada ve devam etmişiz. Düz örmüşüz. Üçüncü sırada şurası bakın patiğimin üçüncü sırasını gösteriyorum. Şurayı gösteriyorum. Üçüncü sırada zemin örmüşüm. Yeşil, hemen altım yeşilde yeşil. 2 tane zemin, bir yeşil, bir tane zemin, bir yeşil, bir tane zemin, bir yeşil, iki tane zemin, bir yeşil ve zemin rengi örüp gitmişim arkadaşlar. Dördüncü sıraya geçiyorum. Yani şuradayım arkadaşlar. Patiğimin şurasını anlatıyorum. Şurayı zemin renginde örmüşüz. 2 tane yeşil örmüşüz. Bakın burada renkleri takip ederek, hani patiğimizi örerken zaten renkleri takip ederek gidiyoruz. O yüzden sayıdan vermiyorum. Renk takibi yapıyoruz zaten örerken arkadaşlar. Dördüncü sıradayız dedik. 2 tane şu sırada 2 tane yeşil, 2 tane zemin, bir tane yeşil, 2 tane zemin, 2 tane yeşil ve zemin örmüşüm arkadaşlar. Hemen şu kenarımı ben tekrar görülsün diye renklendireceğim arkadaşlar. Şurada 2 tane boşluk bıraktım. Şu farklı kenar rengimde 2 boşluk bırakıp o şekilde ördüm arkadaşlar. Kenar rengim çıkması için. Şurada iki boşluk var, iki boşluk var, iki boşluk ve tek sıra şurası arkadaşlar. Ve 5. sıramda hemen lalem başlıyor. Şurada laleyi başlatıyoruz. Burada sayılarımız var zaten. Hemen şurada tek bakın burada sarı örmüşüz. Zemin rengi sarı. Zemin rengi devam etmişiz arkadaşlar. Burada ben görülmesi için pembe kullandım. 5. sırada hemen şurada bakın renkleri takip edecek olursak şu ortam benim 1, 2, 1, 2 yeşildi arkadaşlar. Şu kenarına hemen bir tane lalemin rengini veriyorum. Zemin örüyorum. Lale rengimi veriyorum. Zemin örüyorum arkadaşlar. Şurada iki sıra bırakıyorduk. 6. sırada iki tane lale rengi, zemin, iki tane lale rengi ve zemin arkadaşlar. 7. sırada 3 oluyor arkadaşlar. Tekrar zemin rengi 3. 8. sırada gene üstten devam ediyoruz bakın. Aynı şekilde 3, zemin rengi ve 3. 9. sırada 3 tane arkadaşlar. Zemin rengi ve 3 tane. 10. sırada şurada kaydırıyoruz bakın. Burada da 3 tane ilmeğim benim lalemin renginde, fakat dikkat edersek şurada bir tane şu tarafa kaymış. Burada boşluk bırakmışız. 3 tane lale rengi, bir tane boşluk. Ve şu kenarda kullandığım rengi kullandım arkadaşlar burada. Kenarda kullandığım rengi kullandım. Gördüğünüz gibi. Evet. Şu 10. sırayı anlatıyoruz. 3 tane lale rengi, bir tane boşluk, bir tane kenar rengi, bir tane boşluk, 3 tane lale rengi devam ediyor. 11. Bir sıra daha kaydırdık bu tarafa. 3 tane lale rengi, bir tane zemin rengi, bir tane kenar rengimiz. Lalemin rengi ortada. Bakın lalemin rengi ortada var. Kenardaki rengi kullanıyorum. Boşluk, 3 tane de lalemin rengini kullanıyorum ve düz devam ediyorum arkadaşlar. Ve sonuncu olarak hemen şu üstte tek sadece şu rengi, kenar rengini kullanıyorum.
Gayet açık ve net arkadaşlar motifimiz, desenimiz. Çok kolay bir motif demiş olduğum gibi, söylemiş olduğum gibi. Çok kolay arkadaşlar. Şu sayıları şuradan çıkartabiliriz zaten arkadaşlar ilk sayılarımızı. Ve renklerimizi de bakarak takip edersek otomatik olarak desenimiz, örgümüz de çıkıyor zaten. Renk takibini iyi yapacağız arkadaşlar. Çok kolay ve net bir model. 3 tane lale yapacağız demiştik üst üste. Burun kısmını göstereceğiz bir dahaki videomuzda arkadaşlar. Şöyle net bir şekilde ben tekrar size görüntüyü vereyim arkadaşlar.